Soru 113. A eşittir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kümesinin elemanları kullanılarak 1, 2, 3 rakamları yan yana olmak koşuluyla 5 basamaklı rakamları farklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Şimdi 5 basamaklı doğal sayı yazacağım. 1, 2, 3, 4, 5. Bu 1, 2, 3 şurada olabilir en başta. Veya şöyle olabilir. 1, 2, 3 şöyle olabilir. Veya sona dayalı olabilir. 1, 2, 3 şu şekilde olabilir. Değil mi? Bunu nasıl buluruz? İşte bunlar bir bütün. Bunları bir bütün diye düşünelim. 1, 2, 3 tane sayı var diye düşünelim. 3 faktöriyel bölü 2 tanesi aynı olduğu için 2 faktöriyel. 3 faktöriyel bölü 2 faktöriyel. Buradan bize neyi verir? 3'ü verir. Yani 1, 2, 3 tane durum var. Bunu verir. Çarpı. Şimdi bu 1, 2, 3 olmaz da 2, 1, 3 olabilir. 3, 2, 1 olabilir. 3, 1, 2 olabilir. Bunlar kendi aralarında yer değiştirebilir. 3 faktöriyel de oradan geldi. Çarpı benim buraya koyacağım sayılar da değişebilir. Şimdi 1, 2, 3'ü kullandım mı? Bunları kullandım. Geriye kalan 4 taneden 2 tanesini buraya koyacağım ve sıralayacağım. Sıra da önemli. Permütasyon 4'ün ikili. Yani mesela 4, 5 koyabilirim, 5, 4 koyabilirim. 4, 6 koyabilirim, 6, 4 koyabilirim. 6, 7 koyabilirim, 7, 6 koyabilirim gibi. Buraya da koyabilirim o şekilde. Burası 3 oldu. Çarpı 6 çarpı 4'ün ikili permütasyonu 4 çarpı 3. 4 kere 3 12 çarpı 3 ile 36 çarpı 6. 6 kere 6 36, 3 elde. 6 kere 3 18, 21, 216. Cevabımız 216 çıktı.